Erzurum E I T iki bin yirmi beş Turizm Başkenti birbirinden kıymetli isimler ağırlanıyor. Kent büyük bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. O programlardan biri de Palandöken Ekonomi Formu açılış töreni oldu. Program saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı okunmasıyla başladı. Açılış programına Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım, Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, E I T iki bin yirmi beş Koordinatörü Muharrem Çığlık, yabancı bakanlar ve üst düzey yöneticiler katıldı. Açılış programında konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Erzurum'un gelişimine dikkat çekti.
Erzurum, karla örtülü zirvelerin yamacında kadim ticaret yollarıyla günümüzün ekonomik ve sosyal dinamiklerini buluşturan bir medeniyet şehridir. Ekonomik İşbirliği Teşkilatı E İ T tarafından iki bin yirmi beş yılı turizm başkenti seçilerek tarihi ve kültürel birikimi, stratejik konumu ve gelişen turizm altyapısıyla bölgesinde yükselen bir değer olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Palandöken Ekonomi Forumu'na ev sahipliği yapması da Erzurum'un küresel ölçekte fikir ve vizyon paylaşımı merkezi haline geldiğini göstermektedir.
AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala Ekonomi Formu'nun önemini vurguladı.
Bu tür formlara, bu tür çalışmalara her bir şehrimizin, ülkemizin, daha da ötesi dünyanın ihtiyacı var. Değerli kardeşlerim, sadece zenginlik üretmek yetmiyor. Onu, onu değerlendirebilmek, o başarıyı yönetmek, o zenginliği üretmekten daha zor.
Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı Binali Yıldırım yaptığı konuşmasında Erzurum'un nasıl E I T iki bin yirmi beş Turizm Başkenti seçildiğini aktardı.
Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde alınan bir karar. Orada dendi ki Erzurum'da bir e, kültür başkenti yapalım ve bu çerçevede bir takım etkinlikler gerçekleştirelim. Yani Erzurum'un sadece Türkiye için değil, Bütün Avrasya coğrafyası için, Kafkaslar için, Orta Asya için, Uzak Doğu için, hatta Orta Doğu için önemini vurgulayalım.
Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi Erzurum'un kutlu tarihinden bahsetti.
Bu şehir Nene Hatun'un cesareti, İbrahim Hakkı Hazretlerinin irfanı, Alvarlı Efe Hazretlerinin hikmeti, Nef'i'nin kalemi ve Dadaşların vakur duruşuyla yoğrulmuş, Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı kutlu bir şehirdir.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen bu organizasyonun sadece bir forum olmadığını hatırlattı.
Bugün burada yalnızca bir forum açmıyoruz. Bugün doğudan yükselen güçlü bir ekonomik dirilişin de kapılarını aralıyoruz. Zira biz Erzurum'da bir medeniyetin iktisadi anlamda yeniden doğuşuna tanıklık ediyoruz. Bu şehir geçmişte olduğu gibi bugün de doğuyu batıya, kuzeyi güneye bağlayan ticaretin, kültürün, üretimin, sağlığın merkezinde yer alan bir kavşaktır.
EİT iki bin yirmi beş Koordinatörü Muharrem Çığlık desteklerinden dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkürlerini iletti. Yıl içinde yapılan programlara değindi.
Ekonomik İşbirliği ülkeleri tarafından iki bin yirmi beş Turizm Başkenti seçilen Erzurum'u katkıları ve desteklerinden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, zatı devletlerine huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Bu süreçte birçok program yaptık, uluslararası programlar. Dünya Snowboard Kupası Erzurum'da yapıldı. Kış Olimpiyatları Erzurum'da yapıldı ve üçüncü uluslararası programımız Palandöken Ekonomi Forumu ve bu akşam yapacağımız resmi açılış programımızla iki bin yirmi beş Turizm Başkenti Erzurum'un programlarını taçlandırmış olacağız.
Açılış programı özel oturumlarla devam etti.